Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin içten içe umutla sorduğu o sorunun peşine düşüyoruz. SayısalLoto nasıl tutturulur? Yani gerçekten tutturmak mümkün mü yoksa bu iş tamamen şans mı? Şans oyunu diyoruz ama bazıları sanki formülü çözmüş gibi oynuyor. İşte biz de bugün hem biraz ciddi, hem biraz mizahi, hem de motive edici bir şekilde SayısalLoto tutturma tekniklerini konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bazı oyuncular şansa sistem getireyim diyerek tüm sayıları mümkün olduğunca dengeli şekilde kullanmaya çalışıyor. Nasıl mı? Birden kırk dokuza kadar tüm sayıları birkaç kolonda döndürerek her kolona bir düşük, bir yüksek, bir tek, bir çift, bir sık çıkan, bir nadir çıkan sayı koyarak bu şekilde her türlü kombinasyona dokunan bir strateji geliştiriyorlar. İyi yanı şu, mantıklı bir dağılım oluyor. Kötü yanı hala şansa dayalı ama yine de oynarken iç huzuru veriyor. Ben elimden geleni yaptım kardeşim diyorsun. Soon. Evet, bu iş biraz da inanç meselesi. Bazıları kuponu yastığın altına koyuyor, bazıları meditasyon yapıyor, bazıları da her hafta içinden gelen sayıları yazıyor. Pozitif düşünmek gerçekten işe yarar mı bilinmez ama şu kesin. Kendine inanmak kaybetmeyi bile daha keyifli hale getirir. Kendine inan, şansına güven. Ama en önemlisi bütçeni aşma. Çünkü şans oyunları eğlencedir, geçim kaynağı değil. SayısalLoto'da klasik kuponda altı sayı seçiyorsun. Ama sistemli oynarsan yedi, sekiz hatta on sayı seçip bu sayılardan tüm altılı kombinasyonları oynayabiliyorsun. Sistem yedi, yedi sayıdan yedi kolon oluşur. Sistem sekiz, yirmi sekiz farklı kombinasyon. Daha fazlası ve daha çok ihtimal ama daha çok maliyet. Avantajı şu, büyük ikramiye gelmese bile beş, dört hatta üç bilenlerden biri olma ihtimalin artıyor. Yani sistemli oynamak, şansı biraz daha açmaya çalışmak gibi. Bazı sayılar var ki yıllar boyunca hep çıkmış. Mesela otuz dört, yirmi iki, on yedi gibi vazgeçilmezler. Diğer yanda da unutulmuş rakamlar var. kırk bir, dokuz, altı gibi az çıkanlar. Bazı oyuncular bu verileri analiz ederek stratejik kuponlar hazırlıyor. Ama dikkat! Her çekiliş bağımsızdır. Yani on yedi elli kere çıkmış olsa bile on sekizin çıkma ihtimali yine aynen on yedi kadar. Bu analizler yüzde yüz işe yaramaz ama oyuna bilinç katar. Böylece rastgele değil, akıllıca oynamış olursun. altı tek, altı çift olmaz. Kazanmış kolonlara bakarsan genelde şöyle bir denge görürsün. üç tek plus, üç çift, üç düşük, bir yüz yirmi beş, üç yüksek, yirmi altı kırk dokuz.
Bu tarz dengeli kombinasyonlar istatistiksel olarak daha çok kazanan kolonlarda yer alıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi hem sırayla hem düşük sayı dolu kolonlardan kaçın. Çünkü binlerce kişi aynısını oynuyor. Kazansan bile payına belki bir simit parası düşer. Evet arkadaşlar, sayısal lotoda kazanmanın garantisi yok. Ama bazı tekniklerle oynamak hem keyfi artırır hem de daha kontrollü oynamanı sağlar. Unutma, loto bir şans oyunudur. Kazanmak kadar kaybetmek de oyunun parçası. Ama stratejiyle, akılla, inançla oynarsan en azından pişman olmam dersin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlara kendi loto taktiklerinizi yazmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir gün neden olmasın? Belki bu video sayesinde biri altıyı tutturur. Görüşmek üzere, bol şanslar!